Kastamonu'dan selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün üç günlük yirmi dokuz Ekim'le birlikte bir tatil oluşuyordu. Onu değerlendirmek için Kastamonu'ya geldik ve bugün doğasını geziyoruz. Bugünü kanyonlara ayırdık. İlk olarak Çatak Kanyonu'na geldik. Saat şu an bayağı erken. Ee, şimdi içeriye gireceğiz. Henüz içeriye girmedik. Buradan sonra ise rotamızda Horma Kanyonu var. Önce buraya bakalım. Size de paylaşalım. Daha sonra yolumuza devam edeceğiz. Burada arkadaşlar Çatak Kanyonu'nda bir seyir terası var. Şu an oraya doğru ilerliyoruz. Böyle ahşaptan bir platform yapılmış. Güzel, sabahın erken saat olduğu için daha hiç kimse yok. Sadece biz varız. O yüzden keyifli oluyor şimdilik. Arkadaşlar şimdi kanyona geldik. Aşağısı oldukça derin ve çok güzel görünüyor. Bu solda cam seyir terası var ama henüz oraya giremiyoruz. Temizliği yapılıyor şu an. Saat daha çok erken olduğu için. Camlarını siliyorlar galiba. Birazdan oraya geçeceğiz. Ama buradan da hemen hemen aynı manzara görünüyor zaten. Çok geniş bir alanı görüyor arkadaşlar. Etraf inanılmaz güzel. Havada şu an parçalı bulutlu. O yüzden güneşin vurduğu yerler çok parlıyor. Aşağıda suyun gittiği yerler ise bayağı karanlık. Şimdi kameramı kurup hazır etrafta insanlar da yokken buradan birkaç fotoğraf çekmeye çalışacağım. Şimdi kameramı kurdum buraya. Birazcık fazla yükseltmem gerekti. Çünkü aşağı doğru geniş açıyla çekiyorum. Dik kadraj. O yüzden buradaki bu ahşap korkuluklar da çıkıyor. Onu engellemek için biraz daha yükselttim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir kontrast farkı var. Yani güneş bulutun arkasında olsa dahi doğrudan çarptığı yerler çok parlak. Aşağı kısımlar ise çok karanlıkta kalıyor. O yüzden kademeli pozlama yapacağım. Yani üç pozlama şeklinde çekeceğim. Eksi bir pozlama, tam pozlama ayarında ve artı bir şeklinde pozlayıp daha sonra bunları H D R olarak düzenleyeceğim. O şekilde bir fotoğraf elde etmeye çalışacağım. Şimdilik diyaframı f on dörde ayarladım. Geniş bir alan gerektiği için. Normal pozlamada saniyenin altmışta birine denk geliyor. I S O ise yüzde arkadaşlar. Bu haliyle bir çekelim bakalım.
Ee, az önce bahsettiğim fotoğrafı çektim arkadaşlar. Sonrasında ise iki yüz milimetre lens takarak sağdan soldan ışığın vurduğu yerlerden fotoğrafları bulmaya çalıştım. Bu aşağıda kalan ağaçların renkleri çok güzel. Daha çok onlar e, dikkatimi çekti. Çünkü geniş açı dediğim gibi etrafın manzarası çok güzel ama fotoğrafa yansıtmaya çalıştığımda kontrast farkından dolayı bayağı zorlandım. Ağaçların renkleri çok güzel olduğu için oradan bol bol fotoğraf çektim ve yine zoom yaparak karşıdaki kayalıklardan, dik yamaçlardan da fotoğraflar aldım arkadaşlar. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Az önce Çatak Kanyonu'ndan çıktık. Horma'ya doğru ilerliyoruz. Yol üstünde de çok güzel görüntüler var. Orman şu an sonbaharın biraz e, ilerlemiş olmasıyla birlikte sararan ağaçlar artık tek tük kalmış ve gördüğünüz gibi orman içerisinde çok güzel görüntüler var. Burada da böyle küçük bir köy var. İsmi Karafasıl Köyü'ymüş. Az önce tabelasını geçtik. Yani içerisindeki yeni yapılar olmasa ahşap evlerle birlikte çok güzel fotoğraflar çıkar arkadaşlar. Ama bazı böyle iki üç katlı betonarme evler var. Onlardan dolayı çok e, çekesim gelmedi açıkçası. Birazcık o doğallığı bozuyor maalesef. Ama karşı taraf gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntü var. Oradan şimdi zoom lensle birkaç tane fotoğraf almaya çalışacağım.
Şimdi Horma Kanyonu'na geldik. Az önceki Çatak Kanyonu'ndan birazcık farklı buradaki düzen. Çünkü orada yukarıdan kanyonu görebiliyorduk. Burada ise kanyonun içerisindeyiz. Güzel bir yürüyüş parkuru yapmışlar ahşaptan ve kanyon boyunca dereyle beraber ilerliyoruz arkadaşlar. Bayağı derin, etraftaki kayaların yüksekliği çok fazla. Ee, sonbahar renkleri de var. Ve sakin de bir gün. Niye bilmiyorum. Aslında tatil günü bugün ama çok fazla insan yok. O yüzden çok keyifli bir yürüyüş oluyor bizim için. Ee, böyle sağa sola bakarak gidiyoruz şimdilik. Bakalım fotoğraf olursa sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar hala kanyona devam ediyoruz. Etraf bayağı güzel. Yani bu aralık bazen açılıyor, bazen kapanıyor. Şu an nispeten dar bir yerdeyiz. Arkada da görüyorsunuz, ön tarafta görüyorsunuz. Ve burada böyle yosun kaplı ağaçlar var. Karşıda gördüğünüz gibi. Şu an bu kıvrım çok hoşuma gitti benim. Aşağıda yolun kıvrımı, üstte bu çerçeveliyor. Karşıda ise şurada sarı bir yapraklı bir ağaç var. Onun fotoğrafını çekmeye çalışıyorum. E, makinemi buraya kurdum şu an. Buradan o kısmı fotoğraf çekeceğim. Sürekli insanlar geçiyor. O yüzden tripodu çok rahat kuramıyorum arkadaşlar. Yani fotoğraf çekme konusunda birazcık sıkıntı oluyor. Tripodla birlikte olduğu zaman. Çünkü yürüdüğümüz bu patika çok da geniş değil. Yaklaşık bir iki adım. O yüzden etrafı engellememek için fazla tripod kuramıyorum. Ama bu hoşuma gitti. Şimdi oranın fotoğrafını çekeceğim.
Az önce kanyon yürüyüşümüzü bitirdik. Kanyonun sonunda ise bir şelale var. Ilıca Şelalesi isimli. Onun da fotoğrafını çekmeye çalıştık. Orası bayağı kalabalıktı arkadaşlar. Yani buraya kadar e, kanyon yürüyüşünü yapmadan araçla buraya kadar da gelip direkt şelaleye de geçebiliyor insanlar. O yüzden orada bayağı bir kalabalık vardı. Ve çok kompozisyon oluşturma şansım yoktu. Önü bayağı bir boşluk çünkü kullanabileceğim çok bir şey yoktu. Önde duran yapraklardan falan kullanarak güzel fotoğraf çektim. Ee, şimdi ise ileride bir köy var. Köye doğru ilerliyoruz. Arkamdaki şu ev çok güzel görünüyor arkadaşlar. Hem altında renkli yaprakları sararmış ağaçlar var. Hem de ileride ev çok güzel. Yani Kastamonu'da geleneksel evlerini yansıtan ahşap bir ev var. Şimdi onun fotoğrafını çekmeye çalışıyorum. Evet, ufak bir yer değişikliği yaptım. Buradan daha güzel görünüyor. Şu an tam ev ağaçların üzerinde gibi görünüyor arkadaşlar. Güzel denk geldi. Şu an hafif de ters ışık kalıyor yapraklar. O yüzden çok patlıyor renkleri. Bu haliyle çok güzel. Kameramı kurup şimdi fotoğraf çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar az önce köyden de ayrıldık. Şu an e, Kastamonu'daki yolculuğumuzu tamamladık diyebilirim. Yani hem Çatak Kanyonu hem Horma Kanyonu hem de Ilıca Şelalesi'ni gördük. Ve en son dediğim gibi o güzel evin fotoğrafını çekmek istiyordum bayağıdır. Bugün güzel denk geldi. Işık da çok güzeldi. Mevsim olarak da çok güzel. Arkada görüyorsun şu an zaten her yer tablo gibi. E, bu videoyu böyle sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız abone olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.